Hocam bir söz var. Yaralı insanlar insanları yaralar diye. Bu konuda ne düşünüyorsun?
Kesinlikle bu böyledir. Doğanın da biraz kuralı gibidir. Bazı şeyler bulaşıcıdır. İyi duygu bulaşıcıdır, gülmek bulaşıcıdır. Pozitif bir eylemde bulunmak bulaşıcıdır ama aynı zamanda krizler, negatif söylemler, majör depresif kimlik bulunduğu konumda kim varsa o konumdaki kişileri de etkiliyor. Narsist bir kimlikle beraberseniz narsizm bulaşıcıdır. Belli bir zaman sonra ilk önce mağdursunuz, mağdur rolündesiniz. Fakat o alanı terk ettiğinizde dışarıda sıradan bir insanla karşılaştığınızda artık öğrenmiş olduğunuz bir kimlik var hayatınızda. Her ne kadar iyi oynasanız da önceki narsistten satın aldıklarınızı yeni ilişkide, yeni ağlarda tabiri caizse satmaya başlarsınız. Yani orada uygulamaya başlarsınız. Önce hastaydınız, hasta bir kimlikle bir beraberdiniz. Şimdi o hastalığı başkalarına bulaştıracak bir güç oluyorsunuz. Narsist kimlikle kalanlar istisnasız hepsi bir şekilde zedeleniyor. Özellikle ve özellikle aldatma kavramında çok mağdur olmuş narsist kimliği taşımayanlar ilerleyen dönemlerinde hayatlarındaki tüm partnerlerini istisnasız aldatıyorlar. Ya da en çok şikayet ettikleri davranışta ya işte bizi kale almıyor, bizi dikkate almıyor, bizi insan yerine koymuyor dediğinizde yeni ilişkilerinizde aynı şeyi yapılabiliyor. Çünkü bu tür davranışlar, hastalıklar bulaşıcı özellik taşıyorlar. Narsizm diyoruz ki toplumda %1 ile 6 arasında değişiyor. Tam bir oran veremiyoruz. Ama etki düzeyi %50'leri, %60'ları, belki de %70'leri buluyor. Çünkü bu hayatımızdaki narsistler hayatımıza girince alt üst etmeye çalışıyorlar. Onun için mümkün olduğunca korunmaya çalışıyoruz.